Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Biliyorum evde canlı sıkılıyor. Ben de video çekmeye çalışıyorum. Az önce bir kaçak indirdim ama eşi benzeri görülmemiş. Kümese soktum, kapattım. Şimdi açıp içine gireceğiz. Müthiş bir kaçak. Nereden kaçtığını da öğrenmiş olacağız.
Merhaba.
İşte nereden kaçtın sen?
Kalk, evden kaçtım kalk.
Evden dışarı, küçük çocukların dışarı çıkması yasak, bu kaçmış arkadaşlar.
İyi, bu sefer kendi yöntemlerimi kullandım. Tırmanıp çıktım.
Vay, kaçak var. Hemen arayalım jandarmayı.
Kalk, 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 kalk.
Kuş taklidi yaparak dışarıda gezmeye çalışan çılgın çocuk. Yaklaşma bana iblis. Aa, kırlangıç geldi. Yakalayalım.
Hayır, ben yakalamam.
Kırlangıcı indireceğiz. <laughs> Sana demedim. Gerçek kırlangıç bayağı yaklaştı da. Evet arkadaşlar, Tuncay'la şöyle bir espri yapıp açılış yapalım dedik.
Merhaba.
Biliyorsunuz bu videodan önce iki kaçak indirmiştik. Bir tanesi güzel bir şeydi, e, kelebekti. Kırmızı baş, kırmızı kuyruk diyorlar. İşte şu.
Valla burada resim çeksek varsa ben bunları bulabilir miyim hala ben?
Bir tane de Mardin indirmiştik.
Bir de arkadaşlar yuva yapacağız.
Mardin yavru. Evet, yuva yapacağız onun. Sonra çay içtikten sonra konuşacağız.
İsimlerini de koyacağız kuşların.
Kuş buraya inmişti. Burada yakalar mıyız, yakalamayız mı? Arkadaşlar şey tartışmasına girdi. Kepçeyle alalım almayalım. Fakat o kuş şu an yok. Peki bu kuş nerede? Az sonra. Az sonra o kuşun akıbetini göreceğiz arkadaşlar. Yakaladık mı, yakalayamadık mı? Ama ondan öncesi Tuncay bir şey demek istiyor.
Baba ben bir şey demek istiyorum. Bir de kuşlara isim koyacağız. Acaba ne koyalım?
Evet, benim yeni kümesime gelen tüm kuşlara Tuncay isim bulacak.
Birini buldum.
Kümesimizi buraya yapacağız. Önceki videomu izleyemeyenler için söylüyorum. Ee, bugünden itibaren işsiz bir adamım.
Mehmet abi dedi ki mavileri bana satar mısın biliyor musun kelebekleri?
O yüzden burada <laughs> küçük bir kümes yapıp yakaladığımız kaçaklardan kendime kümes kuracağım. Artık ne zaman iş yeri çağırır, ne zaman iş buluruz çalışırız. En azından böyle bir evde de sıkılmayız. Ee, havalar elveriştiği sürece, sağlığımız el verdiği sürece videolar çekmeye devam edeceğiz. İnşallah bugünleri kısa sürede atlatırız. Ee, ne diyelim? Allah hayırlısını nasip etsin. Hakkımızda
Arkadaşlar yirmi yaş altı çıkmak yok da ben e, çatıdayım. Burası yat çatı, çatı yasak diye bir şey duymadım ben.
çatıdayız. Dışarı. Evet, çatı yasak demediler. Dışarı yasak dediler.
Evet, dışarıda çatı sayılmadığına göre araba geçmiyor ki buradan.
Seni ihbar etmesin arkadaşlar.
Uçak geçer, o da yukarıda.
Seni ihbar etmesinler çatıya çocuk dışarı çıktı diye.
Hı? Dışarıda ilk burası. Araba mı geçiyor buradan? Uçak geçer de o yol değil.
Olsun dışarı.
Peki Tuncay'ın böyle bir yorum var arkadaşlar.
Mardin'i de yakalasak daha olur.
Evet, bir şey olmaz, ne fark eder. Burası sonuçta dışarısı değil.
Evet, kuşlarımız hala yiyorlar.
Lan nereye yakalayalım?
Hala doymadılar bu taşlara. Baya bir mineralleri eksikmiş demek.
Hala kuş, kuş arıyorsun adam. Kuş inmedi, ne yapayım?
Baba o taş niye yiyorlar?
Şimdi kümesimizin kuşlarından şu an iki tane kuşumuz oldu arkadaşlar.
Oraya gitseydin de kaçacak. Serbest olsaydı.
Biri bu.
He?
Ali sonradan kıvırmazsa. Bir de şu arkadaşlar. Şu filo kuşumuz zannedersem. Bir filomuz bir kelebeğimiz oldu.
Yeni kümeste mi?
Bu yeni kuş için arkadaşlar yirmi lira gideri var diyorlar. Bilmiyorum kaç para eder sonu.
Baba, yeni kümese mi koyacağız o dediğini?
Yeni kümesi alacağız onları. İki tane kuşum oldu bugün Tuncay. Kümesi aç açmaz oraya bırak.
E burada burada da var.
O Ali abin hasta diye yavru koymuş oraya. Onu atacağız oradan.
Onunla nereye koyacağız?
Buraya <laughs> Şaka yapıyorum ya.
Nereye atacaksın hastayı?
<laughs> Ali abin diye hemen nereye atacağız?
Ne yapacağız?
Kalacak orada, bir şey olmaz. O iyileşince bizim olacak.
Heh, iyileştirin sizin olsun.
Tamam, ilaç alırız Tuncay. Ver yüz kağıt.
Bende yok. Sen tamam, ben istemiyorum.
Öyle kuş bedava bakılmaz. Ali abim kaç lira?
Buraya koy, yaşasın, bana ne? Ben beslemek istemiyorum.
Ama hasta kuş bizim ama.
E tamam, sen besle. Benim değil o.
Oo, ben de senin kümesin diye alıyordum.
Ama ilaç bende, param var.
Kanal senin ama.
Sen yo, bu kanal senin, Tuncay Tüntaş benim artık T V.
Bilmiyorum. Ben Mardin'de ilgilenmem.
Tamam, Tuncay Tüntaş sensin. Ben değilim.
T V.
Söyledim adam beş
Oğlum ben bir vazgeçtim.
Ama sen Tuncay Tüntaş.
Ya bırak Tuncay, üçkağıtçısın sen ya.
Ama işte.
Güvercin şeyi.
Evet. Ne yapalım? Benim çayım soğuyor oradan. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Biraz sonra bu videonun devamına. Aha kaçak.
Arayı
Bu kimin lan?
Arayı göreyim öleyim yavrum.
Ama bangoya bak.
Bir kaçak daha arkadaşlar.
Gel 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 gel. Oğlum Şükrü'nün kuşu ne o heyecan yapıyorsunuz ya.
Şükrü'nü mü? O ne zaman açtı lan?
Şükrü. Şükrü oğlum senin kuşlara kuş gösteriyor be.
Şükrü abi özür dilerim. Ama Şükrü kapalıydı. Yeni açmış.
Kim oğlum?
Açmış demek.
Bango kim ya?
Dörtte geleceğim dedi.
Siyah beyaz ya.
Saat dört buçuk.
O da mı Şükrü'nün?
Saat dört buçuk baba, dörtte gelecek diyorum, dördü
Süren oradan gidiyor.
O sabahki kaçak değil mi?
geçmiş.
Yok.
Arkadaşlar her taraf kaçak. Şükrü'nünki hariç.
Kümesi gören kuş uçurdu.
Vallahi ya, kuş gören kuş uçurdu. Neyse arkadaşlar geçelim.
Hemen Cengiz atmış ya.
Mardin'in akıbetine. Yavru Mardin'i yakaladık mı?
He.
Kaçırdık mı? Arkadaşlarımız fileyle alacağız demişlerdi. Alabildiler mi? Alamadılar mı? Video geliyor.
Oğlum gel oğlum. Lan oğlum Şükrü'nün kuşları, siz manyak mısınız ya?
Manyak mısın?
Çikolata.
Oğlum bırak yine otur aşağıya.
Sen Şükrü'nün kuşlarını tanımıyorsun. Ben de tanımıyorum.
Abi ne Şükrüsü ya?
<laughs> Arkadaşlar,
Ta bayramın oradan geldi o kuş ya.
Oğlum adam uçuruyor kuşu, dönüyor dolaşıyor işte.
arkadaşlar kel görün. Parlıyor bak. <laughs> Gözlerim kamaştı Ali. <laughs> Ali yeni uyandı. <laughs> Kafayı güneşlendiriyordu çocuk, <laughs> mani olduk.
Vay be.
Arkadaşım beni de heyecanlandırıyorsun. Ben burada oturmuşum çayımı içiyorum.
Ya oğlum otur şuraya, kalkma bir daha. Kaçak gelsin kendi.
Görmüyorum şey kaçak mı değil mi değil mi. Bir Şükrü'nün kuşunu tanımıyorsun ya. Ayıp ya.
Ne bileyim ne bileyim yakışmaz.
Ben de tanımıyorum. No. Şükrü aldı. Ben Şükrü'yü bile tanımıyorum. Şimdi Şükrü izler ya, yazar alta yorumu.
Bayramın oradan geldi o kuş.
Demek öyle artık tanımıyorsunuz.
Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Onlar koydu ya. Köpek içinde.
Aksiyon olursa en azından elinde olur.
Tam öyle mi?
Şu teller değdi mi ona?
Evet.
Evet, tamam.
Baba şimdi ne yapacağım?
Dur, onu bekliyoruz oğlum.
Ya bir kumar oynayak daha atayım bir kepçe.
Hazır bant almışken şunu şey yapsana. Bantlasana.
Ulan ne az yakalarsın. Bir kumarda ben onu yakalardım ben.
Evet.
Sence yakalar mıyım Celal abi?
Arkadaşlar biz tamir ederken kamerayı açık bıraktım. Ne olur ne olmaz kaçarsa göçerse izleyelim diye. Gösteriyor mu kuşu bilmiyorum ama.
Bir bak da.
Gösteriyordur. Yabaniler geldi ya, yabanilerden ürküp inebilir aşağı. Kaç bakayım Ali. Aha o taraf, o tarafa gitti. Kimse yok.
Ondan sonra şu. Neyse ya.
Araç orada. O kabloyu da şey yap hani bantla şöyle sarkıp düşmesin aşağı.
Tamam. Dur abi sen onu.
Dur lan, kalktı lan. Çatıya kalktı.
Sen şu öbür kanını ver abi. Yeni kanat o ya. Ben de bu kanat niye böyle ya?
Tek kanatla sakat olmasın.
Şu buradan alsanıza.
Tuncay yahu Ali abin onu çıkaracak, taktın kuşa. Bir şey olmaz orada.
Evet, geldi mi artık?
Hayır, nefessiz kal.
Şey, kalkmasın tek kanatla.
Arıyor.
Kapağını açtım ben.
Ha.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Yok. Hala hallolmadı. Hala hallolmadı.
Her taraf gösteriyor mu?
Hala hallolmadı. Ne istiyorsan yaz bana
İndi mi?
Bir kanal gösteriyorsa hepsini gösterir ya.
gelip alayım ya.
Yok.
Yarın o, yarın diyor adam da şimdi.
Kuş arkadaşlar burada. İkinci kaçağımızda. Bir önceki videoda bahsetmiştik.
İndi. İndi mi? Yok, o yabaniymiş.
Tamam, tamam hadi görüşürüz.
İşimiz olduğu için yarım bırakmıştık. Kaçak yakalamaya mola vermiştik.
Tamam Celal.
Tamam mı? Şeye bantla. Şunun gibi bantla uçmasın veya kelepçele.
Ne, neyi uçacak ki?
Ya abi kablo çıkarsa aşağı düşer. Şunun gibi yap bak. Şura gibi yap. Bantla da olur, kelepçeyle de olur. Şöyle bolluk bırak biraz. Acemlere iş öğretiyoruz arkadaşlar.
Tuncay şurada bir kelepçe yapsana.
O beyaz kelepçelerden ver. Heh.
Hayır.
Bıçak, bıçak.
Bant da olurdu.
Tamam, bunu, ben onu koydum.
Biraz bolluk bırak. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir video, kaçak videosuyla. Bir önceki videoda iki kaçak indirmiştik. Bir tanesini yakaladık. Bir tanesini şu an bantladık. Nereye gitti o?
Orada köşede.
Aa bak şurada.
Heh. Şurada gölgelikte duruyor. Seçemedik. Orada.
Ya malzemeler başka sağda solda malzeme var mı?
İkincisi Mardin yavru.
Ha?
Tamir arası vermiştik. Valla yok herhalde.
O değil de ben bu kuşu kepçe vurmuyorum da ona hayret ediyorum.
Ya bir daha oraya inerse vur o zaman.
Nereye?
O bant, neyse bant Ferhat'ın ama kalsın.
Hayır, ben kepçe uzmanıyım. Oralardan alamazsın diye alamazsın. Oğlum ben nasıl gideceğim şimdi ya?
Sen şimdi oraya gideceksin. <laughs> Dur.
İnsene lan aşağıya.
Gidecek bu. Kızdın hayvana.
İn. Pezevenk.
Şşt, saygılı ol kuşlara.
Sen kepçe uzmanı falan değilsin abi. O kuş orada anlıyor.
Rüzgar çıktı arkadaşlar. Kuşumuz burada.
Oğlum kuşları yakalama uzmanı benim ya.
Yaklaşık on beş dakika önce indi.
Hiçbir uzman yok. Sıfır. Ben onu, sen onu bıraksaydın bana orada, ben onu orada kepçe atardım.
Sen videonu...
Aha kalktı. Bir kere daha kalkmıştı, geldi. Bu sefer gelecek gibi durmuyor.
Hangi bu sefer?
Abi yapacak bir şey yok, gitti.
Dönüyor.
Hadi insin. İn çabuk.
Şey, Neco'nun oraya inecek. <laughs>
Kendi kaybetti.
Kendi kaybetti arkadaşlar. Diyeceğiz ama bizim video neyse, bunu o bir videoya eklerim artık. İlk videoya. Bundan
Abi bir tane kepçe vursaydım ne güzel olacak.
Kendisi kaybetti.
<laughs> Yakup arkadaşımız diyor ki kepçe vursam ne güzel. Hala kepçenin peşinde. Belki belli olmaz, burayı gördü ya. Aa, orada da kuş, kuş uçurdular.
O daha gelmez gelmez.
Baya bir kuş uçuruldu.
Baba, baba bu kümesi ne zaman yapacağız?
Kümesi yavaş yavaş yapacağız. Zamanımız var. Nasıl olsa işsiz kaldık. Evet, gitti arkadaşlar kuşumuz.
Ayağında isim markası var. Arayacak mısın sahibini?
O şeyin yorumunu yapsanıza. Nasıl bir kuş?
Heh.
Kuş güzel değil mi?
Güzel güzel.
Kaç lirası var?
yirmi.
yirmi lirası var. Oo, paraya para demeyiz.
Baba, bu video bitecek mi şimdi?
Bu video bitecek. Hadi kapanışı sen yap. Ben demin yaptım ama kuş kaç.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.